Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Ebu Bekir'in ödülünü açacağız.
Bugün sizlerle birlikte ödül kulaklık Monster Notebook.
Monster Notebook'un Monster Notebook'un kulaklığı R G B ışıklı.
Hiç dokunmadım bile.
Işıklı mıymış?
Ama ışık varmış. Şimdi dur, A S M R dinlesin.
Hep birlikte açalım arkadaşlar. Ya bir dur.
Oğlum doğru açtığına emin misin? Lan yanlış açıyorum.
Ya ne yanlış?
Şunu açacaksın.
Ebu Bekir hani dur, dur ya. Lan makas getir. <laughs> Makas yok ki. Aha.
Açtın mı?
Yok açacağım. Ya bir dur, ben bıçak getiriyorum.
Baklayın arkadaşlar. Açılmıyor. Şimdi bekliyoruz.
<laughs>
Oha, ne geçirdin? Ne getirdin?
Ya buradaki bıçakların hepsi böyle.
Abi kasap bıçağı getirseydin. Evet, şimdi yarım saat bekleme.
Yok, yok, kol, bıçağı koluma saplamayacağım, merak etme.
Hadi. Hadi.
Ah!
Oh! Bir de bir de bunları insanlara açtıracaksınız ya.
Çıktı. Heh.
Best. Oh!
Oh, of of of.
Oh!
Kulaklığın kendisi ayrı bir alemdi.
Oha! Oha kocaman. Oh!
Oo, bir de şöyle bir mikrofonu var. Bir saniye.
Bekle hadi çıkart.
Şurada bir şeyler mi var? Ne oluyor?
Lan mikrop bir şey takılmadı, sen açmıyorsun şu an.
Bir şey mi? Bir şey. Hayır Ebu Bekir, kulaklık takılmış. Yok. Ne takıldı lan? Ha.
Ha. Ya bu bu ne ya oğlum?
Kablo kablo. Dur dur. Şunu bir çıkartamıyormuş.
Biz de diyoruz Çık, çıkmıyor mu?
Çıkartamıyormuşuz.
Aa.
Dur.
Kulaklık. Oha oğlum, ben kulaklık istedim. Canavar kamyon değil. Oha. Evet arkadaşlar, böyle sert açılış görmediniz.
Vallahi billahi.
Oğlum.
Aa bak.
Aa dur, jelatin.
Jelatin.
İlk diğerini, diğerini ben açayım. Diğerini de ben açayım.
Ah, diğeri de orada. Çok güzel oldu.
<laughs> Size hediyem olsun. <laughs>
Şöyle açtık. Kulaklık böyle. Beğendin mi?
Dur bir deneyeyim.
Dur bir dene bakalım.
Oha. Çok büyük ama.
Çok büyük ama aha U S B girişi. Vallahi U S B girişi.
Ana, bilgisayar lazım.
Yo, bilgisayar var. Ama ablamın
Ama benim değil. Aa.
ee, dur bir saniye. Şunu hemen çıkar.
Çıkart. Dur, bu ne? Ses yükseltme falan herhalde. Dur ne?
Bu var bir. Burada ses yükseltme.
Oha, ses falan ayarlı.
Mikrofon açıyorsun. Parlaklığı var.
Oha, ayarlama da var. Şöyle. Zapinize selam.
Şöyle bir şöyle bir U S B girişi var.
Onu nasıl ayarlıyoruz lan, ben unuttum. Bekle dur.
Ver bir bana.
Takacağım deme.
Niye oğlum lan? Ben de bir kere takayım. Oha çok rahat bu arada. Mikrofon.
Acayip rahat.
Mikrofonu şöyle tutuyorsun. Çok yakın olmayacak. Şöyle. Neyse en azından para eve gir.
Yani Sushi Monster gibi ağzına sokarsan ama.
En azından para biriktiriyoruz.
Hmm. Oğlum.
Bana da böyle oluyor. <laughs>
Oğlum buraya bir tane YouTuber'a benzedin. Unuttum ama.
Şu bayağı da uzun ha.
Uzun.
Bayağı uzun.
Ama yani sıkıntı.
Şşt, dur bir bekle bekle. Sen uzaklaş Ebu, sen uzaklaş, ben uzaklaşayım.
U S B bir. Oha bu ne oğlum, bundan ip arkadaşınızla ip oynarsınız vallahi bakın. Dönüyor bildiğin ya.
Bana böyle oldu.
Kameraya bak, kamera burada. <laughs>
Biliyorum Ebu Bekir.
Oğlum tam bana ver.
Bana böyle oldu. İçi gayet çok yumuşak. Yumuşak.
Yumuşak bir de ama ne tek sıkıntısı ne biliyorsun değil mi? Bilgisayar yok.
<laughs> Bilgisayar var ama ablamın
Benim değil. Oğlum ne yaptın buna?
bir şey yapmadım.
Dönmüş.
Lan ne dön? O öyle Ebu Bekir bak.
Ha.
Gel şöyle.
O. O dur, saçım havaya kalkmış lan.
Ebu Bekir şey yapsana hani ho diye ağzına sokuyorlar ya pilot.
Ne? O. Iy, sokmaz. Oğlum niye sokuyorsunuz?
Hani şöyle var ya diye konuşuyorlar ya böyle o mikrofon ağzına sokuyor.
Ha, biliyorum biliyorum.
Yapsana sen de.
Görmüştüm. Oğlum yanmam lan. Oğlum böyle tutana da ne diyeyim yani, gözünde gözünle mi konuşacağım?
Bak söyleyeyim.
Ya oğlum kulaklık çok güzeldi.
Virtual yedi nokta bir R G B Gaming headset, headset light elli milimetre sürücü sahip kafa üstü kulaklık.
Türkçesi. Uh, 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 uh.
Anteni kablo titreşim. Aa, titreşim aç kapalı.
Oğlum.
Kablo boyunca ses ve chat kontrolü, U S B bağlantı.
Uzakta tut.
Oğlum bu resmen YouTuber kulaklığı.
E, ya bilgisayar lazım.
Neyse Ebu Bekir.
Ha.
En azından <laughs> şey bilgisayar falan
Oğlum, bilgisayar falan.
sıkıntı oldu.
Harbi.
Baya kötü oldu ama.
Ya deneyemeyiz de. Ben tableti olur falan diyordum.
Yani. Fakat U S B girişi çıktı. Ee, bizim bir köşemiz var. Orayı bu köşeyi bu köşeyi YouTuber <laughs> köşesi olacak.
Oraya
Burada mesela kamera var, kulaklık var, hoparlör var.
hoparlör var. Bir sürü şey var.
Ya bu burası resmen YouTuber yeri.
Tamam.
Kulaklığı da herhalde buraya koyacağız.
Abi şu Toshiba çalışırsa çok güzel olur. Değil mi?
Olurdu. Aa, babamın bilgisayarında deneyebiliriz.
Aa! Tamam neyse görüşürüz diyelim.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle yandan da bak, yerden de baksınlar şöyle.
Part iki gelebilir. Part iki gelebilir. Her an gelebilir.
Deneme partikisi falan gelebilir. O yüzden takipte kalın.
O yüzden bay bay.
Takipte kalın. Görüşürüz.